Üniteye ilişkin temel kavramlar. Enderun, devlet adamı yetiştiren saray okulu. İltizam sistemi, bir bölgenin vergi gelirlerinin ihale yoluyla kiralanması. Sancak sistemi, şehzadelerin tecrübe kazanmaları için uygulanan eğitim düzeni. Ferman buyruk, padişahın tuğrasını taşıyan yazılı emir. Taşra, Osmanlı'da merkez dışında kalan yerler. Seyfiye, idari ve askeri alanlardaki görevli sınıf. Kapıkulu, padişaha bağlı merkez ordusu. Çift bozan, toprağını boş bırakan veya 3 yıl ekmeyenlerden alınan vergi. İcazet, bir çırak için ustalık belgesi. Raya, vergi veren ve askerlik yapan halk. Sorular ve cevaplar. Enderun nedir? Devlet adamı yetiştiren saray okuludur. İltizam sistemi nasıl işler? Bir bölgenin vergi gelirlerinin ihale yoluyla kiralanmasıdır. Sancak sistemi ne amaçla kullanılır? Şehzadelerin tecrübe kazanmaları için uygulanan eğitim düzenidir. Ferman neyi ifade eder? Padişahın tuğrasını taşıyan yazılı emirdir. Taşra nereleri kapsar? Osmanlı'da merkez dışında kalan yerleri kapsar. Seyfiye hangi alanlardaki görevlileri içerir? İdari ve askeri alanlardaki görevli sınıfı içerir. Kapıkulu nedir? Padişaha bağlı merkez ordusudur. Çift bozan vergisi kimden alınır? Toprağını boş bırakan veya 3 yıl ekmeyenlerden alınan vergidir. İcazet nedir? Bir çırak için ustalık belgesidir. Reaya kimlerden oluşur? Vergi veren ve askerlik yapan halktır.